Bir hicran çölüne bıraktın beni. Kalbine girdiğim yolu kopardın. Yaydın üzerime yalan gölgeni. Adını andığı dili kopardın, kopardın. İçimden boşluğa savruldu külün. Hüznün ateşiyle yandı kahkülün. Yıllardır ruhumda öten bülbülün, her seher konduğu dalı kopardın, kopardın. Uzattıkça sana boş ellerimi, birer birer yıktın hayallerimi. Bilmem ölü müyüm yoksa diri mi? Saçımdan son siyah teli kopardın, kopardın. Gönlümde aşkınla her gün yeşeren, göğü yıldız yıldız önüme seren, o güzel bembeyaz gülü kopardın. Aynasında yalnız, yalnız seni gösteren o bembeyaz gülü kopardın, kopardın.